Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Yılın Savunma Sanayi Yazılım Çözümleri Markası ödülünü kazanan Meta Yıldız adına sahneye Furkan Şevke'yi davet etmek istiyorum alkışlarınızla. Hoş geldiniz.
Merhaba, herkese iyi akşamlar ve iyi eğlenceler dilerim. Ocakçı Holding, Meta Yıldız Bilişim Teknolojileri adına bu ödülü almak benim için çok onur verici. Meta Yıldız Bilişim Teknolojileri, savunma sanayi ve bilişim teknolojileri alanlarında çeşitli yatırımlar yapan, özel ürünler üreten, aynı zamanda ucu bucağı olmayan bir Ar-Ge merkezi. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Vedat Ocakçı adına bu hediyeyi alıyorum.
Tebrik ediyoruz efendim.
Biz genelde kod yazıyoruz.
Değil mi?
Böyle şeyler bizim için biraz yabancı.
Kamera arkası, sahne arkası.
Evet.
Ne kıymetli. Teşekkür ediyoruz, ayaklarınıza sağlık. Bir fotoğraf şöyle buyurunuz. Burada mıyız? Teşekkürler. Evet, Halil İbrahim.